And here we go.
Sonic, I love that you want to help make a difference.
Mind if I drive?
There will come a moment when your powers will be needed.
Tails. Today's forecast calls for a 100% chance of adventure.
Like I need your power.
Belediye başkanlığımız ve valiliğimize çok teşekkürler. Böyle bir etkinliği düzenledikleri için, öğrencilere özel ücretsiz olduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de aynı şekilde belediye başkanımıza ve valimize çok teşekkür ederim. Böyle bir etkinliği öğrencilere sunduğu için teşekkürler.
Öncelikle bu sinema etkinliği bence çok iyi oldu. Yani öğrenciler açısından, sosyalleşmek açısından, film izlemek açısından öğrenciler açısından bence çok güzel oldu. Teşekkür ediyoruz.
Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'ten böyle aktivitelerine çok güzel oluyor. İleride de yapacaktır zaten tahminen. Böyle bir şey için ondan teşekkür ederiz.
Yani güzel oldu sosyalleşmemiz açısından. Hem de pandemi döneminde daha çok içimize kapanmıştık. Böyle beraber aynı ortamda olmak güzel.
Zaten ben yurtta kaldığım için çok fazla sinema gibi aktivitelere falan vakit kalmıyor. Buralara gelmek zor oluyor. Bunun için güzel bir aktivite oldu. Umarım devamı gelir, başkanımızdan rica ediyoruz.
Yani belediyemize teşekkür ediyoruz bu ince düşüncesinden dolayı. Yani bu pandemi, dersler falan epey bir yorgunluk vermişti. Bunları üstümüzden attık. Hem bir sosyalleşme oldu. Güzel oldu yani.
Evet, çok mutluyum. Okulca böyle bir etkinlik yapmamız bence çok iyi oldu. Böyle bir faaliyet olması. Okuldan uzakta arkadaşlarımızla vakit geçirmek bence çok güzel bir şey. Hem bilgi edinmiş olacağız hem eğlenmiş olacağız. Güzel bence.
Çok iyi bir etkinlik oldu. En azından sosyalleşmemiz için. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum başkanımıza bu konuda. Çünkü pandemi döneminde çok sıkıldık gençler olarak. Ve sinemalar da kapalıydı belli bir süre. Hani okulca bunu yapmamız bence çok güzel oldu. Tekrar teşekkür ederiz herkes adına.